Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Beytül Makdis veya Mukaddes. Beytül Makdis ve Beytül Mukaddes Ardul Mahşer. Mahşer arazisidir, yeridir. Vel menşir ve bas yeridir. Fein yitihu fesallu fihi. Oraya gidin ve orada namaz kılın. Fein salaten fihi. Çünkü Beytül Makdis'te namaz kılmak, bir namaz kılmak ke elfin salatin fi gayri, ke elfi salatin fi gayri. O Beytül Makdis'ten başka, Kabe'den başka yerlerde kılınan 1000 namaz gibi olur diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ve bu şekilde gidip de orada namaz kılan böyle kazanır. Evet ama fe in lem yestati, orada namaz kılmaya gitmeye imkanı yoksa, yollar kapalıysa gidememişseniz fetühdi lehu zeyten yusrac, orada aydınlanması için kandillere yanan yağ gönderiniz. Fehuve kemen etâhu fasalla fihi. İşte bu da gidemeyip de bir sebep dolayısıyla yol kapalı diye veya başka sebeple gidemediyse böyle oranın kandillerine yağ gönderen kimse de oraya gidip de namaz kılan gibidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Şimdi Beytül Mukaddes veya Makdis ikisi de caiz okunması. Niye ona Beytül Makdis denmiş? Yani Kudüs'ün olduğu yerdeki Mescid-i Aksa, Beytül Makdis. Çünkü orada insanlar o Beytül Makdis olan yerde günahlarından temizlenirler. Günahlarından temizlenirler. Orada onun bulunduğu vadiye de Vadi Makdis veya Mukaddes denir. Evet, mübarek demek, temiz demek budur. Vadi Mukaddes demek, mübarek vadi, temiz vadi demek. Evet, Ruhul Kudüs diyoruz Cibril Aleyhisselam'a. O da buradan, çünkü melekler günah işlemezler. O da temizdir. Ruhul Kudüs. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ve eteyna İsa ibnel Meryem'e, İsa ibne Meryem'e el beyinat. Biz Meryem'in oğlu İsa'ya beyinat verdik ve eyyednâh bi Ruhul Kudüs. Onu Ruhul Kudüs'le teyit ettik, kuvvetlendirdik buyuruyor. Yani bu Ruhul Kudüs'ten maksat kaveynahu bi Cibril. Evet, onu Cebrail Aleyhisselam'la kuvvetlendirdik demek. Evet.
Bu Beytülmakdis peygamberlerin şeyinde geçer. Kitaplarında, hayatlarında Beytülmakdis geçer. Evet, günahlardan insanlar orada temizleneceği bir yerlerdir. Kur'an-ı Kerim'de de buna dair de Fetih Suresinde 2. ayet. Evet, لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Allah'ın geçmiş gelecek günahlarını affetmesi için diye buna işaret vardır. Evet. Allahu Teala'nın isimlerinden, güzel isimlerinden birisi de Kuddüs'tür. Tabii o da yani orada bir kötülük, her türlü kötülüklerden arınmış. Yani noksanlıklardan arınmış demek. Evet, temiz demek. Allah'ın ismi de Kuddüs, bir ismi de Kuddüs biliyorsunuz. Allah'ın isimlerini sayan çok kazanır, cennete gider diye, her gün sayan cennete gider diye de hadis-i şerif var. Evet. Evet, Beytülmakdis Arzul Mahşer, mahşer yeridir. Mahşer arazisidir. Ki orası da Arasattır. Çünkü orada insanlar toplanır. Her canlı toplanır. Vel menşir ve bahs yeridir, dirilme yeridir. Evet, neşir yeridir. Evet, bu kıyamete yakın bir sur üflenecek. Bütün canlılar ölecek. İkinci bir sur üflenecek. Ölmüş olanlar dirilecek. Evet, işte bu ikinci surdan sonra bütün ruh sahiplerinin, canlıların toplanacağı yer. Evet, öyle diyor güzel Peygamberimiz. Beytülmakdis mahşer yeridir. İnsanların şeydiği yerdir, bas yeridir, dirileceği yerdir. Evet, şimdi burada insanlar beklerler. Ondan sonra bütün insanlar hesaba çekilir. Burada bekleme şeysinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rahmeten lil alemin, bütün alemler rahmet, kafirlere de. Neden? Cenab-ı Hakk'a Cenab-ı aracılık eder Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hesabın başlamasını sağlar. Allah onun müracaatı üzere böylece ne yani? Evet, orada beklemek öyle <laughs> rahat bir beklemek değil. Yani öyle sıkıntılı beklemek olacak. Tabii herkesin durumuna göre bir kısım insanlar güzel peygamberimizin etrafında toplanacaklar. Sahabilerle beraber onun sohbetini dinleyecekler. Onlara sıkıntı yok. Ama günahkar insanlar günahına göre orada çeşitli sıkıntılara, güneş bazen çok yakın, bazen çok soğuk, ne bileyim çok sıkıntılı durumlar. Hatta diyecekler ki orada sıkıntı şeyler, o bekleme sıkıntısından dolayı ya cehenneme girecekse girelim, sanki cehennem oradan daha kolaymış gibi. O derece sıkıcı işte. Güzel peygamberimizin kafirlere de orada rahmet olması, yani insan olarak Hesabı bir an evvel başlatması, daha uzun süre sıkıntılı bir bekleyişten onları kurtarması. Tabii ondan sonra cehenneme gidecek, o ayrı da. Evet, bu hesap kitaptan sonra bir kısım cennete gidecek, bir kısım cehenneme gidecek. Evet, Kur'an-ı Kerim'de buna da Taha suresi yevmeizin yettebi'ûne dâ'i, çağıranın çağrısına o gün tabi olurlar. Evet, kalp kabirlerinden dirildikten sonra mahşere çağıranın çağrısına da şeydiler. Evet, o İsrafil Aleyhisselam'dır. Bunun şey etmesiyle kalkacaklar. Evet, o da diyecek ki helumme ila arzır Rahman, Rahman'ın arzına geliniz. Evet, hesap için oraya geliniz. Evet, o ağzına diyor bir sur koyar ağzına ve Beytül Makdis'in yanındaki bir kaya üzerinde durur. Evet, şöyle: ey çürümüş kemikler, parçalanmış deriler, paramparça olmuş etler, helümü ile ardır Rahman, Rahman'ın arzına geliniz diye nida eder ve herkes bu nefes saniden sonra kabirlerinden çıkarlar, dirilirler ve işte bu mahşer arazisindeki Peygamberimiz Beytülmakdis diyor, mahşer arazisidir, toplanma arazisidir diyor. Orada toplanırlar, hesap için beklerler. Evet. Üfleyen İsrafil'dir, çağıran Cebrail de denmiş, öyle de söyleyenler var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki işte bu böyle şeylerin yeri olan Beytül Makdis'e itühü, oraya gidiniz. Fesallu fihi, Beytül Makdis'te namaz kılınız. Farz namaz veya nafile namaz. Evet, mesela bir camiye girdiğiniz zaman caminin tahiyyetül mescid, mescidi selamlama namazı var. Nafile bir namazdır. Elhamdülillah biz de Mescid-i Aksa'ya gittik. Bu yerde namaz kıldık. Yani gidebilirsiniz, imkan bulursanız gidin oraya diyor. Orada namaz kılın. Neden? Fe inne salaten fihi. Çünkü orada bir namaz ke elfi salatin fi gayrihi. Kabe dışında Medine Mescid-i Nebevi'nin dışında diğer camilerde kılınan 1000 namaz gibidir. 1000 namaz yerine geçer. 500 rivayeti de var. 1000. Şimdi Kabe-i Muazzama'da bir namaz kılarsanız 100.000 namaz kılmış gibi kazanıyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde bir rivayette 1000, bir rivayette 10.000. Burada bir rivayette Mescid-i Aksa'da 500, bir rivayette 1000. Yani iki rivayet var. Evet, ama en azından 500 namaz Peygamberimizin şeysinde, mescidinde bin namaz kılmış gibi olur. Kabe'de kılan da 100.000 namaz kılmış gibi olur. Evet. Şimdi gidin böyle orada namaz kılın, böyle bir şeysi var diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama fe illem yestati, oraya gidemezseniz, şimdi Yahudiler sokmuyor mesela, bilmiyorum sokup sokmadıklarını. Orada gidemezseniz, imkan bulamazsınız, yol imkanı bulamazsınız, yasak olur vesaire vesaire. Fe illem yestati, oraya gitmeye gücünüz yetmezse fetühdi lehu zeyten yusrac. Evet, oranın kandillerinin yanması için Beytül Makdis'in yağ gönderin diyor. Yağ gönderin, aydınlansın. İşte mum, yağ neyse yani. Şimdi tabii elektrik var. Eskiden elektrik yoktu. Efendimiz bunu söylediği zaman da oranın kandillerinin yanması için yağ gönderiniz. Bu yağ gönderen adam da gidememiş, yağ göndermiş. Fehuve kemen etâhu fesallâ fîhî. O da aynen oraya gitmiş de namaz kılmış gibi olur. Yani acizinden dolayı gidememiş, gitme imkanı bulamamış, aciz. İşte onun dolayı böyle yağ gönderirse sanki orada namaz kılmış gibi 1000 namaz veya bir rivayette 500 namaz sevabı kazanır diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece yani Mescid-i Aksa bütün Müslümanlara bunu hitap ediyor. Bütün Müslümanların uğrak yeri olacak. Oralarının Müslümanların elinde olması gerekir ki yoksa Yahudi seni sokar mı? Yahut da din Müslüman olmayan kimse seni oraya sokar mı? Çünkü onların peygamberleri de oralarda yaşamış. Onlar da bizim burası diyorlar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tabii biz öbür o peygamberlere de inanıyoruz, kabul ediyoruz ama artık Müslümanlık gelince eski dinler hakiki Hristiyan olsa bile, Allah bir İsa peygamber dese bile, evet Musa peygamber dese bile, başka şeyler olmasa bile hakikaten Müslümanlık geldikten sonra o din ortadan kaldırılmış, yerine Müslümanlık getirilmiş. Artık öyle bile dese şimdi Müslümanlık geldikten sonra geçerli değil. Geçerli değil. Ama onlar hem bozmuşlar o peygamberlerin dinini, Baba, oğul, Ruh-u Kudüs Hristiyanlar, Yahudiler de kendi ırkçılık şeylerini katmışlar. Yahudiliği kuşa döndürmüşler. Kesinlikle onlar şey değil. Yani makbul değil. Bizim itikadımız, Kur'an'da gösterilen şeyler böyle. Evet efendim. Orayı Müslümanların alması lazım. Evet, oranın Müslümanların elinde olması lazım ki Müslümanlar bu peygamberin sözünü yerine getirsinler. Oraya gidip namaz kılabilsinler. O gidemeseler bile oraya masraflarını, yanmasını, temizliğini, bakımını yapabilsinler. Bu bakımını yapanlar da diyor, özründen dolayı gidemeyip de aynı oraya gitmiş namaz kılmış gibi diyor. Evet, Beytülmakdis Kudüs bizim de çok makbul yerimizdir. Allah Celle Celaluhu onları Yahudilerin elinden kurtarsın inşallah. Müslümanlara versin inşallah. Şeyden evvel, bu Deccal'ın filan çıkmasından evvel orayı alacağız inşallah. Öyle işaretler var. Bu hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel, İbn-i Mace, Tabarani, Ukeyli, Meymune Hazretlerinden, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi Meymune Hazretlerinden, Meymune Mevlatun Nebi aleyhissalatu vesselam. Evet, evet öyle söylüyor. Bu rivayet ediyor. Hadis-i şerif sahih hadis.